Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere öyle büyülü bir hikaye anlatacağım ki, kalbinizin en derin köşesine dokunacak. Hazırsanız, sessizce oturun. Gözlerinizi kapatın ve Elif'in dünyasına adım atın. Derin bir ormanın kıyısında küçük bir köy vardı. Bu köyde doğayı çok seven bir kız yaşardı. Adı Elif'ti. Elif sıradan bir çocuk değildi. Her sabah kuş sesleriyle uyanır, çiçeklere selam verir, ağaçlara sarılırdı. Rüzgarla konuşur, taşlara isim verirdi. En büyük hayali, ormanın kalbine kadar yürüyüp gizemli canlılarla tanışmaktı. Ama köydeki büyükler hep uyarırdı. Ormanın derinliklerine gitme Elif. Orada yolu kaybedersin ve kimse seni bulamaz. Elif ise kalbinin sesini dinlemeye kararlıydı. Bir sonbahar sabahı, yapraklar altın sarısına dönmüşken, Elif sırt çantasını hazırladı. İçine biraz ekmek, bir şişe su, defteri ve renkli kalemlerini koydu. Sessizce evden çıktı. Köyün taş yollarından geçip, ormanın tanıdık patikasına doğru yürümeye başladı. Başta her şey tanıdıktı. Kuşlar ötüyor. Sincaplar dallarda zıplıyordu. Ama Elif yürüdükçe, patika kayboldu. Ağaçlar sıklaştı. Gökyüzü görünmez oldu. Bir anda fark etti ki, artık geri dönüş yolunu bilmiyordu. Korktu. Kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Ama ağlamadı. Derin bir nefes aldı ve etrafına bakındı. Tam o sırada bir çalının arkasından minik bir ses duydu. Miyav. Elif başını çevirdiğinde, gözleri kocaman, tüyleri yosun gibi yeşil olan bir kediyle karşılaştı. Bu kedi sıradan değildi. Konuşuyordu. "Yolu mu kaybettin?" dedi yumuşak bir sesle. Elif şaşkınlıkla başını salladı. "Benim adım Mavi," dedi kedi. "Seni ormanın dostlarıyla tanıştırayım. Belki birlikte çıkış yolunu buluruz." Elif, Mavi'nin peşinden yürümeye başladı. Bir süre sonra dev bir ağacın kovuğuna geldiler. İçeride, yaşlı bir baykuş oturuyordu. Gözlük takıyordu ve önünde bir harita vardı. "Hoş geldin Elif," dedi baykuş. "Senin gibi cesur çocuklar nadir gelir buraya." Baykuş, haritayı açtı. Ama bu harita sıradan değildi. Elif'in kalbinin ritmine göre şekil değiştiriyordu. Ne zaman korksa, harita kararıyor. Ne zaman umutlansa, yollar beliriyordu. Baykuş, Elif'e ormanın kurallarını anlattı. Burada her canlı bir duyguyu temsil eder. Mavi cesareti, ben bilgeliği. Birazdan tanışacağın tilki ise merakı temsil eder.
Elif, hayvanlarla konuşa konuşa ilerledikçe, kendi duygularını da tanımaya başladı. Tilki ona gizli geçitleri gösterdi. Tavşan, en yumuşak çimenlerin nerede olduğunu söyledi. Geyik, sessizliğin gücünü öğretti. Bir gün, bir göletin kenarında otururken, suyun içinden bir balık çıktı ve şöyle dedi: Ben sezgiyim. Bazen gözlerin değil, kalbinle görmen gerekir. Elif, defterine bu sözleri yazdı. Her hayvan ona bir şey öğretiyor. Her öğreti onu biraz daha büyütüyordu. Bir gece, yıldızlar gökyüzünü süslerken, Elif ve Mavi bir taşın üzerine oturup şarkı söylediler. Şarkının sözleri rüzgarla yayıldı. Ağaçlar dans etti. Baykuşlar eşlik etti. O an Elif, ormanın bir parçası olduğunu hissetti. Artık korkmuyordu. Çünkü yalnız değildi. Ama bir gün, gökyüzünde bir işaret belirdi. Bulutlar bir kalp şekli aldı. Baykuş, artık geri dönme zamanı dedi. Elif üzülse de, kalbinin derinliklerinde bir huzur vardı. Çünkü artık yalnız değildi. Orman onun dostuydu. Dönüş yolunda, Mavi ona eşlik etti. Elif köyüne vardığında, herkes şaşkındı. Günlerdir seni arıyoruz, dediler. Elif gülümsedi. Ben de kendimi arıyordum, dedi. O günden sonra Elif, köydeki çocuklara ormanın hikayelerini anlatmaya başladı. Her masalda bir hayvan vardı. Her hayvanda bir duygu. Ve her duyguda, Elif'in kalbinin bir parçası. Yıllar geçti. Elif büyüdü. Ama ormanın dostları onu hiç unutmadı. Ne zaman bir çocuk cesaretini kaybetse, ormanda bir kedi belirirdi. Gözleri yosun gibi yeşil. Sesi yumuşacık. Yolumu kaybettin, derdi. Ve masal yeniden başlardı. İşte böyle sevgili dinleyiciler. Elif'in hikayesi, cesaretin, merakın ve kalbin sesini dinlemenin masalıydı. Eğer bu masal size dokunduysa, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.